Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Cengizhan. Bugün kameramanım yok, tek başıma buradayım. Aynı yerdeyim. Geçen sene Pendik maçında buradaydık. İlk açılış maçı. Bugün yine aynı yerdeyiz. İlk maçımız Antalyaspor'la oynuyoruz. Genç kardeşlerimle beraberim.
Evet.
Güzel bir giriş yapayım dedim.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Beşiktaş'la alakalı bu sezon
Bu sezon şampiyonuz Allah'ın izniyle.
şampiyonuz değil mi? Hepimizin umudumuz var.
İmmobile Şampiyonuz abi. Abi şampiyonuz. Abi. Bu sene yine Fenerbahçe abi var ya.
Adamsınız. Videoyu izlersiniz, tamam mı? Öpüyorum sizi. Hadi Allah'a emanet. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Evet, Beşiktaş'ımız sahaya çıkıyor. Geçmiş olsun Türkiye pankartı. Evet, yine her zamanki gibi elimden gelen en güzel çekimi yapmaya çalışacağım. Biraz aksilik oldu. Stada geç girdim. Ama atmosfer harika. Şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Yer siyah, gök beyaz. Şampiyonsun Beşiktaş. Oley. Hemen seri skor tahmini, seri.
iki bir Beşiktaş.
iki bir.
Ne iki bir abi? dört sıfır ya. dört sıfır. üç sıfır, üç üç bir hatta üç bir.
Seri skor tahmini.
üç bir abi.
üç bir. Skor tahmini.
üç bir ya da üç
üç bir. Ben de üç sıfır ya da üç bir diyorum. Sizlerden ricam, videoyu beğeniyorsanız like atmayı, hype diye bir puan gelmiş ona puanlamayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah elimden geldiğince güzel bir video çekeceğim.
Sürekli oturacağız mı, ayakta duruyoruz?
Hayır hayır, oturuyoruz, hep oturuyoruz. Burası V I P kardeşim.
Ya. Şey mi olur ya, ben oturmam ya. Şöyle otursam.
Evet, kara kartallarımız. İmmobile, Türkiye'nin en iyi santraforu. bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay. Beşiktaş! Ben daha bağcık daha bunu bağlıyorum lan. Feda olsun sana. Hiçbir şeye göremedim bu arada golü. Tam şeyim düştü. Eşofman şortum düştü. Bağcık yapıp gol yedik.
İmmobile gibi oldu. Bu ne? Olimpiyattaki gibi oldu.
Vallahi enteresan arkadaşlar. Golü göremedik bile yani.
Vallahi benim üstümde bir uğursuzluk var. Bu sahaya da yansıdı mı artık bilmiyorum. Yenilirsek yansımıştır. Hadi lan Semih. Hadi be Semih. Diğer arkadaşlar bu arada tribünlerden uzun zamandır izlemiyorum. Kuzey Üstten. Çekimleri oradan da yapmaya devam edeceğim. Sezonun ilk maçı çok isteyen olduğu için yakından çekim yapıyorum o yüzden. Yenelim de beleşle beden de çekelim. Yenelim ama. Ah! Aldık lan Omar. Evet, Udineci abi geldi bu arada. Çok bu arada karakteristik bir kişilik. Udineci abiye de selamlar buradan kocaman. İnşallah maçı alırız. Oğlum nasıl ha? Harika pas lan. Ciro! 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 İmmobil! İmmobil! Ciro! Ciro! Türkiye'nin en iyisi! Altına Ben varım diyor ben.
Sayende olsa keşke.
El Mustati Rafa. Rafa aldı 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 lan. Aldı. Aldı. Ciro İmmobil. İmmobile. Harika bir pas. İndir. Hadi be. Evet. Çok tehlikeli bir yer. Rafa Silva her yerden atar. Ciro İmmobil. Vallahi çok büyük top.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Oğlum öyle güzel su içiyorlar ki canım su çekti lan. Yemin ediyorum canım su çekti bunları izlerken ha.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Hadi lan geçersin Semih. Vur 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 vur. İmmobile. Ciro, Ciro, Ciro. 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 Allah'ına kurban lan.
Keyfim yerine geldi ya.
Yine son anda çektim bari. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Offside yok muydu orada? Yüzde yüz gol. Son anda çıkardı vallahi vallahi. Sen bir tane skor tahmini söyle bakalım. dört bir.
Moralim çok bozuk, konuşmak istemiyorum.
Offside değil mi? Offside değil mi? Evet, maalesef offside verdi. Ölmeden mezara koymayın bizi. Orada vurma oğlum. Yedek kulübümüz yavaştan ısınmaya gidiyorlar. Gedson harikasın. Ne yaptın lan? Harika pastan Mustafi. Offside yok. Kaleci geçti. Asittir be. Yapma ya, yapma ya. Ulan kaleciyi geçti. Şanssızlık. Vallahi. üç olsaydı çok güzel olacaktı ha. Şanssızlık.
Musrati'yi görüyor musun? Musrati'yi görüyor musun?
Mustafa güzel pas attı. Güzel pas attı.
Aa, ben sana diyorum.
Paulista harikasın be. Evet, ilk yarı Beşiktaş'ımız iki, Antalyaspor bir. İlk saniyelerde ne yazık ki aptalca yani şansına mı artık göremedik nasıl gol yediğimizi. Sonra toparladık. Hücum hattında da çok iyiydik. Üçüncü, dördüncü gol de olabilirdi. İkinci yarı inşallah olacak. Yani ilk yarı kaleci iki tane çıkardı. İyi oynuyoruz. Hücumda iyiyiz. Savunma anlamında biraz daha dediğim gibi ilk haftalarda da öyle. Yani pozisyon çok veriyoruz savunma anlamında. Yoksa Beşiktaş şu anda Fenerbahçe'den de Galatasaray'dan da çok daha iyi yani. Ne diyorsun Yiğit?
Abi valla ilk saniyelerde çok boktan bir gol yedik, ayıptır söylemesi, attık.
Beşiktaş'ı genel olarak beğeniyor musun?
Abi şu an beğeniyorum. Defansta sıkıntı, büyük bir sıkıntı var, onu söyleyeyim de.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ımızın yeni önümüzdeki senelerde gururları Beşiktaş'ın altyapısında oynayan kardeşlerimiz Yiğit. Senin isim neydi kardeşim? Bartu. Adamsınız. Senin mevki neydi? Orta saha. Sen stoper.
Aynen abi.
Baba stoper geliyor, yetişiyor cevherlerimiz. Burada da Asım Efe kardeşim var. Asım Efe Işık. Sen sol bek miydin, sağ bek miydin?
Sağ abi.
Sağ bek. Allah'ın izniyle inşallah yıllar yıl yani bir iki yıl sonra, üç yıl sonra artık bilmiyorum.
İnşallah abi.
Nasipse Beşiktaş'ımızın vazgeçilmez on bir lira olacaklar.
İnşallah abi.
Emirhan da Santrafor'da oynuyor kendisi. Emirhan'ı biliyorsunuz, Emirhan Azar. Genel olarak Beşiktaş'ı bir yorumlayın bakalım. Ne, nasıl buldunuz?
Genel olarak abi, abi gerçekten çok iyiyiz. Çok samimi şekilde söylüyorum. Ben çok beğendim. Özellikle Emirhan Topçu'yu yeni transfer, yeni olmasına rağmen çok beğendim. Rafa Silva'yı anlatmıyorum zaten o derece. İMMOBİLE de ayrı bir klas. Ligin çok üstünde bir takımız abi. İki transfer daha gelecek bu takıma.
Asım sen ne diyorsun kardeşim?
Abi Gio Hoca'nın ön alan baskısını çok beğendim. İlk yirmi dakika rakibi diğer sahaya sokmadık. Bakalım inşallah sezonun sonu şampiyonlukla biter.
Cansın kardeşim. Rahat ol.
İki tane adam var. Bomboş ya. Bir tane acil sol stoper almamız lazım. Bak acil. Abi yok, bizim sol bek ve stoper almamız lazım. Hücum on numara. Ama savunma olarak yok yani. Gol be! Rafa Silva! Rafa Silva! Rafa Silva! Rafa Silva! Abi bak bizim, bizim Rafa Silva'mız var. Rafa Silva! Savunma olarak eğer güzel transferler yaparsak bu takım hücum olarak iki yesek üç atar, dört atar, hiç sıkıntı yok. Savunma acil.
İlk gol de bende.
Silva! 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 Rafa Silva! Oley oley oley! Beşiktaş'ım oley oley! Koy Antalya'ya, u koy Antalya'ya, u koy şu göllere Antalya'ya. İnşallah! Oley oley oley! Evet, bu arada Endor hazırlanıyor. Rafa Silva. Dalle, Dalle, Don Dalle. Helal lan sana Rafa Silva. Hey! Lan vermezsen seni var ya. Kırmızı kart lan, kırmızı kart. Ne sarı kartı lan? Bak bu hareket var ya, tartışmasız kırmızı kart, tartışmasız. Gole gidiyor, gole gidiyor lan. Lan en iyi adamımız Rafa Silva. Sakatlarsanız harbi yani küfürü yersiniz.
Ölüler dirilerden çalacak.
Vara gidiyor şu anda. Bu hareket yüzde yüz bak. Ben buradan gördüm. VAR'dan daha net görülüyor. Yüzde yüz kırmızı kart. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Nerede lan VAR?
Sen neredesin?
Nerede var? Oradan bakıyor. Televizyonu gösteremem. Oradan bakıyor. Kırmızı vermezsen var ya bak. Heh, adam ol. Akıllı ol. Burası İnönü, buradan çıkış yok. Yallah. Hadi yallah. Hadi be. Aa, gol! Gol! Dört, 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 dört.
Aa, offside.
Yine Emirhan Topçu, yine gol olmadı ama.
Kaç oldu lan bu? Aa valla dördü atmamız lazım. Dördü atmamız lazım. Yine ikinci verilmeyen gol.
Adam adam. Yerinde duramıyor lan.
Kimmich düşünüyor.
Bu Mustafa giriyor. Evet, ne diyorsun? Asım ne diyorsun?
Abi Galatasaray maçında da ısınmadan girdi oyuna. Şimdi de ısınmadan giriyor. seksen beşinci dakikada golü atıyor.
Bu arada Mustafa kardeşimin takım arkadaşları dördü de.
Hiç girmeyecek.
İmmobile! Biri Türkiye'nin iyi santraforu, diğeri ikinci santraforu. Üstlerine yok. Ciro! Ciro! Helal olsun lan.
Allah'ıma şükürler olsun ya.
Valla son beş dakika alacak futbolcu değil bence. Kaybediyoruz yani. Muçi her türlü oynar bu takım. Hadi Mustafa! Gol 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 gol. Ernest Muçi. Suarez olması. Ezur'dan. Ezur'dan. Gol gol. Ezur'dan Suarez olması. Harika. Muçi. Ernest Muçi. Abi bu çocuk daha erken girmeli. Ernest Muçi. Daha erken girmeli. Muçi.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Güzel oldu, bu güzel oldu.
O pas neydi öyle ya?
Ndour, Ndour.
Bir şey söyleyeceğim.
Quaresma diyeceksin lan.
Musrati'yi keser. Göreceksin. Ve maçımız dört iki, beş olabilirdi, altı olabilirdi ama dört iki güzel bir skor. Dediğimiz gibi arkadaşlar savunma anlamında çok pozisyon veriyoruz. Savunmayı hallettiğimiz zaman şu anda ligin en iyi takımı Beşiktaş. Açık ara farkla Beşiktaş şu anda gerçekten iyi top oynuyor. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi. Like attıktan sonra yeni bir hype puanı çıkmış. Onu da puanlarsanız çok sevinirim. Ne diyorsun Yiğit?
Abi Mustafa atacaktı onu ya. Vallahi ben hala oradayım biliyor musun ya?
Orada mısın? Olsun, bir dahakine, bir dahakine. Görkem ne diyorsun?
Ben maçı kazanmak istiyordum, kazandım. Yeter bana. Çok güzel bir skor, çok güzel bir... Bir tek stoper ve sol bek. Başka bir şey yok.
Martı ne diyorsun kardeşim?
Geçen haftaya göre kat kat daha iyi oynadık. İki tane golümüz de offside'den döndü. Gayet iyi oynuyoruz inşallah. Devam gelir.
Daha iyi olacağız inşallah.
Aynen.
Asım.
Sen ne diyorsun?
Abi keşke Mustafa atsaydı golü. Ama çok güzel bir galibiyetle günü kapatıyoruz.
Çok.
İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
Yolun sonu şampiyonluk mu diyorsun? Emirhan ne diyorsun lan?
Abi ne diyeyim ki? Çaktık geçtik.
Evet arkadaşlar bu taraftar bunu yıllardır, geçen sene zaten çok kötüydük. Bu, bu sene şampiyonluğu hak eden bir taraftar zaten. Bu sene inşallah yolun sonu şampiyonluk olsun. Oo, Ndour geliyor, Ndour. Ndour geliyor. O pas neydi be kardeşim be? O pas neydi be? Quaresma mısın? Lay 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 lay. O Beşiktaş. Lay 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 lay. O Beşiktaş.